Ha maşallah, uykuluklara bak ha. Yeme de yanında yat be. Oo. Süper süper. Of. Uykuluk bu uykuluk. Allah Allah Allah. Evet, son vuruşlar. İçi çok olduğundan ekmeğe bile ağır geliyor ya. Ah maşallah maşallah. Uf. Kokoreçlere bak ya. Nar gibi kızarmış nar. Evet. Of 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 of.
Oldu mu Cen abi?
Abicim uykuluklar öyle bir oldu ki sormayın.
O, oldu mu abi? Bu bildiğimiz uykuluk değil mi abi?
Evet abi, bildiğimiz uykuluk.
Ya böyle parçalamıyorsunuz değil mi? Bu şekilde büyük koyuyorsunuz.
Evet abi, büyük büyük sıcacık.
Bir bakalım bakalım ya.
Of of of. Çek ustacığım.
Ben merakla bekliyoruz yani.
Abicim şimdiden afiyet olsun.
Sağ ol.